Karşıki dağlar diz boyu kar, elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar. Gül yüzlü analar gururlanır, yiğitler askere uğurlanır. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar. Cennet vatanın evladı Mehmet, en yüce mertebe şehadet elbet. Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar. Karşıki dağlar diz boyu kar, elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar. Gül yüzlü analar gururlanır, yiğitler askere uğurlanır.